Kadri, ya Kadriye Hanım
Kadriye Hanım oldu. Bir anne perişan oldu.
dağılmış durumda.
Bir anne tam rahat edeceği, tam oh diyeceği yaşta neler yaşadı. Bizim ekibimiz, bizim ekibimize özel muhteşem bir, evet, hafta sonu ekibimiz Aydın'da Özcan Deniz'in annesi Kadriye Hanım'ın evindeydi.
Muhteşem bir imza atılmış durumda.
Kadriye Hanım kapılarını ilk kez Beyaz T V'ye açtı.
Heh.
İzleyelim neler söyledi.
Bu gördüğünüz şey ilk defa yayınlanıyor. Beyaz Magazin sayesinde Uğur Bey eşliğinde size ilk defa açıklamaları verelim.
Deniz ailesinin büyük abisi Ercan Deniz'in Özcan Deniz hakkındaki açıklamaları kelimenin tam anlamıyla geçen hafta magazin gündemine damga vurdu.
Zekeriya beş milyon dolara bir yer almış. Ama biliyorsunuz burada beş milyon dolar göstermiyorlar. İşte tapuya gidiyorsun, o on milyon, yirmi milyon gösteriyor.
Ercan Deniz'e önce Özcan Deniz, ardından kız kardeşler Sibel ve Melek Hanım cevap verirken ve Özcan Deniz'in arkasında dururken Özcan Deniz'in boşandığı eşi ve oğlu Kuzey'in annesi Feyza Aktan da beklenmedik bir şekilde Özcan Deniz'e destek çıkan açıklamalar yaptı. Derken şimdiki eşi Samar Dadgar da sert ve ağır sözlerle Ercan Deniz'e yüklendi. Son olarak ailenin hanım ağası anne Kadriye Hanım programımıza iki gün üst üste telefonla bağlanarak gelini Samar Dadgar ve onun ailesi hakkında inanılması güç iddialar ortaya attı. Kendisini stüdyomuza davet ettiğimiz Kadriye Hanım sağlık sorunları nedeniyle gelemeyeceğini söylemiş, arzu edersek bizi yaşadığı Aydın'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyacağını belirtmişti. Beyaz Magazin ekibi olarak muhabir arkadaşımız Hüseyin Altun ve kameraman arkadaşımız Murat Çal, Kadriye Hanım'la yüz yüze konuşmak için yollara düştü ve soluğu Aydın'da Kadriye Hanım'ın yanında aldı. Beyaz Magazin Aydın'da, Kadriye Hanım'ın evinde.
Sadece birkaç gündür uyku yok. Balkonda sabahlıyorum. Kafam dolu. Ee, tabii ki üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Böyle olmamalıydık. Biz bu değildik. Ercan'la Özcan'ın kırk yıl beraber yiyip yemekleri, içmeleri, uçakları, otelleri, birlik ve beraberlikleri. Bizler hep beraberdik. Ya benim evime toplanırlardı. Ya Özcan'ın ya Ercan'ın, ya hep beraber yemeğe ya da hep beraber bir otel tutuyorduk. İnanın o kadar iyi bir aileydik. Mangallar, resimlerimiz var. Mangallarımız oldu. Özcan'la bahçede elimi tutuyordu, halay çekiyorduk. Bensiz kahve içmezdi. Bahçeye gider gitmez annem gelsin.
Yurdayla gece sabahlıyorlardı. Beraber Yurda'nın da sesi çok güzel. Ee, şarkı, türkü, sazlar çok iyiydik.
Kadriye Hanım'a göre bu mutlu aile tablosu Samar Dadgar'ın gelişiyle bozulmuştu. Özcan Deniz ilk zamanlar Samar Dadgar'ın yüzüne bile bakmıyormuş. Hatta eve gelen misafirler Samar Dadgar'ı evin yeni yardımcısı bile sanmışlar. Eve gelen misafirler Samar Dadgar'ı yeni yardımcı sanıyordu.
Ta ki Samar geldi. Samar da biraz bunlara şahit oldu. Gayet iyiydik. Gelip gidiyor kız. Tanımıyorum. Adını bile bilmiyorum. Adı çok zor. Soru soru öğrendim. Zor söyledim. Devam etti gelmelere. İnanın Özcan yüzüne bakmıyordu kızın. Kız böyle oturuyor, Özcan böyle oturuyor. Devam etti. Biz de çok samimi değiliz. Hatta bize gelenler, Özcan'ın misafirleri, Samar'ı görenler bana evin yeni yardımcısı mı sormuşlardı.
Derken Kadriye Hanım bir anlamda yaşananlardan sorumlu tuttuğu büyük oğlu Ercan Deniz'e sitem ediyordu. Anneden büyük oğluna sitem dolu sözler.
Ercan'ım, eğer o zaman bana bir artı bir tutsaydın, ben çıkıp gitseydim Özcan'la o olayları yaşamayacaktım. Sen de beni hiçe saydın. Dinliyordun ama evet ya annem haklı demiyordun. Herkes kendi alemindeydi.
Kadriye Hanım yaşanan bu sıkıntılı sürecin sonunda iki gözü iki çeşme ağlıya ağlıya evden ayrılmış ve sonrasında yaşananları televizyon ekranlarında izlemiş.
Evden biz çıktıktan sonra iki gözüm iki çeşme, ne oldum, neden böyle yaptılar? Televizyonlara bakıyorum. Telefonumun Instagram'ına bakıyorum. Samar ailesi benim yatak odamda parti yapıyorlar. Benim, benim yatak, yatak odamda, odamda parti yapıyorlar. Eniştesi, ablası benim odama taşınmış, orada yatıyorlar. Üç dört gün sonra da bakıyorum ki orada nişan takılmış. Ee, Samar elini böyle çekmiş göndermiş. Ben bir anneyim. Onlar benim yavrularım. Ben doğurdum. En kötü zamanında ben onlarlaydım. Aşkta olur, evlilikte olur. Ama bu nispetleri bana yapamazlar. Beni o şekilde evden kovup çıkaramazlardı. Bana Özcan da gelir konuşabilirdi. Ben defalarca Ercan'a söyledim. Ercan yalvarıyorum bana ev tut. Param olsa kendim tutacağım. Nurcan ne olur bana ev tut. İlgilenmediler. Sonra o evden kovuluyorum.
Dışarıya atılıyorum. Aa, ben kendi hatamı da söyleyeyim. Hata değildi. Cinnet geçirdim. Özcan tabii artık bizi çıkarttırıyor. Emlakçı bulduk Yurdan'ın yardımıyla. Evi tuttuk. Taşınacağız. Özcan Nimet'i aradı. Nimet annemin yatak odasına benim yatak odamı hemen taşı. Ben var ya çıldırdım. Ben Özcan'ın, evet Özcan bunu yaptım. Biliyorsun ki ben size karşı ölüyordum. Yapmazdım. Ama artık öyle, öyle yaptınız ki daralttınız.
Kadriye Hanım belki de bu olayların en başında söylemesi gerekenleri şimdi söylüyor ve anlayana da en büyük hayat dersini veriyordu. Anneden evlatlarına hayat dersi.
Ben doğrucuyum. Ben olsam bunu yapmazdım size. Tek odamda hepinizi yatırdım. Saraylarınıza giremedim. Şimdi konum o değil oğlum. Canınız sağ olsun. Evlatlarınıza zarar gelmesin. Giden mal olsun. Apartmanlarda doğmadınız. Villalarda doğmadınız. Tek burada haykırmam ikinizin barışması. Ortayı bulmak, anlaşmak. Ben İstanbul'da da bunu yaptım. Hatta eve geldin. Amcan duyuyor. Amcan o gün beni aradı. Ben dedi Özcan'a çok kızdım. Dedim ya sana, abinle anlaşma yapın. Özcan ikinizden birini kaybedemem. Özcan giden üç villa olsun. Üç villaya kurban gitmeyin dedim mi demedim mi?
Ki kardeş arasında her ne olursa olsun Kadriye Hanım, Ercan Bey'in Özcan Deniz'i hala gizliden gizliye takip ettiğini itiraf ediyordu.
Özcan on yıl sahneye çıkmadın. Samar'dan sonra çıktın, evlendikten sonra. Neden? on yıl çıkmadın oturdun. Neden üç dört senedir? Full çıkıyorsun. Biraz oğluna, biraz kendine, biraz kafa dinlemeye ihtiyacın yok mu? Allah korusun orada kalp kriziyle. Ne yapacağım? Ercan sahnelere çıkana kadar, oteline kadar görüntülü senin yardımcıların hepsini abine tespit ediyorlar. Özcan abim de iyidir. Sağlığı da iyidir. Şu saatte çıkacak sahneye. Takiptedir Er, Ercan. Ercan'ın ağzına bakma. Gerçekten de seni çok özlemiş. Bahsedince ağlıyor. Çok ağlıyor. Ben şahidim. Kendini buraya atıyor. Şu balkonda ağlıyor sabaha kadar. Yalvarıyorum. Düzelecek. Düzelecek. Ercan kendine hakim ol. Ercan küfür etme. Ercan sinirlenme. Ercan çıkma. Ercan çıkmayacaktı oğlum. O sosyal medyalara bizi yine gömdün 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 gömdün.
Biz de insanız oğlum.
Evin hanım ağası ne yapıp edip iki oğlunu barıştıracağını söylüyor. Ardından hem kızlarına hem de gelinlerine gözdağı veriyordu.
Ben iki oğlumun barışmasını burada istiyorum. Haykırıyorum, barışacaklar. Gerekirse Cumhurbaşkanına çıkacağım. Barışacak, anlaşacaklar. Melek aradan çık, mahkemeler bitsin. Ben adliyeye de geliyorum. Eylül'de oradayım. Buradan ne anlatıyorsam hakime de onu anlatacağım. Hepsi fes olacak. Ahmet yeter laf gezdirme. Ahmet yeter. Özcan'dan Ercan'ı bu hale sen getirdin. Dedikodu çok gezdirdin. Sibel, burada senin hiçbir vazifen yok. Sen evine, kocana, oğluna sahip çık. Sen menşur olmak mı istiyorsun ya? Seni kim bu işlere itiyor? Kendine gel Sibel. Benim ocağıma incir ağacı dikemezsiniz. Benim oğlanlarımı yok edemezsiniz. Burada gelinlerime sesleniyorum. Oğlanlarıma bir şey olursa sizler üç gün sonra gözyaşlarınızı silip tapulara koşacaksınız. Ben hangisinin mezarına gideceğim? Söylemesi bile çok kötüdür. Benim iki oğlumun ayağı taşa bile değse yakarım hepinizi. Dün bana mesaj geldi. Ercan beni kameraya veriyor. Ercan beni programa gönderdi. Asla, asla. Kendim aradım buldum. Kendim istedim. Teşekkür ediyorum. Beni kırmadılar, buraya geldiler. Anlatmalıyım ben bunu. Bıktım sizin bu sosyal medyalarınızdan. Bıktım. Şu abin de çıkıyor. Yok üç karı dört karı. Yok bilmem e, vergi. Yok bilmem ne. Bir daha kavga dövüş. Bir daha yaralar tazeleniyor. Bir daha samar mutfakta yemekleri yapıyor, çöpe atıyor.
Kadriye Hanım son olarak tüm bu kavgalara ve gürültülere sebep olan banka borcunun seksen beş milyon lira olduğundan bahsediyordu.
Son sözümü söylüyorum. Özcan Deniz, Ercan Deniz, barışın. Yoksa gelirim o villaları yakarım. Ben orada da demiştim. Üç villanın kurbanı olmayın demiştim. Geleceğim, yemin ediyorum benzinle yakarım. Kendimi de oraya koyarım. Vallahi kendimi de yakacağım. Artık burama geldi. Taştı. Gerçekten taştı. Çil oldu ya. Yeter. Yeter. Ortayı bulun. Borçları beraber ödeyin. O banka borcu kırk milyondu. Sen ödemedin. Abin ödemedi. seksen beş milyar olmuş. Günah, yazıksınız. Günah oğlum. Sağlığınız elinizden gidiyor.
Evet.
Bir annenin feryadı. Çok üzücü.
Bir annenin fe- feryadı ve çok da güzel konuşmuş. E, röportaj için çok teşekkür ediyoruz. Harika bir röportaj ve ilk defa Beyaz Magazin'de Ee, burada çok güzel, gerçekten çok adaletli konuşmuş. Hem Ercan'a fırçayı atmış, hem Sibel'e, bütün çocuklarına, e, Özcan'a da fırçayı atmış.
Hepsine
Kendine bile fırçayı atmış, kendine bile doğruyu söylemiş.
kızıyor.
Onu yapmamalıydım, bunu yapmamalıydım ama diyor ki öyle bir yere geldim ki nasıl yapmayayım diyor. Ercan için diyor ki sana yani ne söylersin, iki karıyla üç karıyla geziyordu.
Karışmayın diyor.
Ona bakıyordu, buna bakıyordu, onu idare ediyor. Sana ne diyor? Tek haykırdığı şey iki kardeşin barışması ve kız kardeşlerinin bu işe çomak sokmaması, olaya ateşle gitmemesini istiyor.
Barışmasını istiyor. Bravo. Taraf tutmayın yeter artık. İki tane oğlumun başını yediniz. Bu saatten sonra ben karışacağım. Ben diyor bunları diyor barıştırmadan ölmeyeceğim Sinem Hanım diyor.
Aynen öyle.
Ölürsem de diyor bitti bu aile artık diyor.
Ta diyor Cumhurbaşkanı'na kadar kim?
Gözyaşı kurumuş ya kadının, ağlayamıyorum diyor.
Evet, aynen. Evet.
Gözyaşım kurudu diyor. Yani yurdayla öyle belki iki saat konuştum. Kadriye Hanım'la öyle. Yani inanılır gibi değil. Arto gerçekten ben gidip Özcan Deniz'e şunu sormak istiyorum. Deli misin?
Ya diyor ki
Yani artık aklını mı oynattın? Kendine gel. Ya ver. Bak diyor ki üç tane villadan bir tanesini diyor yurda Ercan abime versin.
sor bana haklı mı diye.
Haklı mı?
Haklı.
Heh.
Hayatım otuz yıldır bu adamın gerçekten bak kötü ee, bir sürü firmada belki eksiklikler olmuş ama bu adamı gerçekten büyük bir star yaptı. Kimse dediğimiz gibi ulaşamıyordu adama.
Evet.
Doğru yönetim aslında bir şekilde bu. Eksiklikleri olmuş mudur? E olmuştur, bu adam da yani Oxford mezunu değil yani sonuçta. Bu işin de şeyini okumadı. Ama doğru yönetti mi? Doğru yönetti. Bak sen bu kalp, demek ki bir şekilde kalp rahatsızlığı var. Bir rahatsızlığı var. Devamlı rahatsızlığından gem vuruyorlar.
Sahnede bir şey olmasından korkuyorlar.
Ve bu adam neredeyse her gün çalışıyor. Bugün ve yarın senfoniyle Harbiye açık.
Harbiye'de.
Bugün Harbiye açık havada ve yarın Harbiye açık havada. Bunun gibi bir sürü işe gidiyor. Ve hiç dinlenmeden her gün iki üç saat sahnede. Bunun öncesi sonrası var. Diyor ki biz böyle olmamalıydık, bir ana yüreği.
Çok haklı.
Ama Samar, bak Samar, bazen eleştiriyoruz ya, hem övüyoruz hem eleştiriyoruz. Sen neden o Kadriye Hanım'ın odasına gidip davul çengiyle, davul zurnayla nispet yaparsın, akrabalarını sokarsın, orada yatırırsın ya?
Çok çirkin ya. Ya da Özcan Deniz bunu niye yaptırırsın? Bunu yaptırma.
Ya belki Özcan Deniz o anda bilmeyebilirdi.
Senin sorunun. Ama yani ona bir engel olmak zorundasın. Özcan Deniz Samar'ı tutmak zorunda. Sen benim karımsın. Şurada dur. Karışma benim aile meselelerime. Karışma benim bacıma, kardeşime.
Olmuyor işte. Elin kızı girdi mi olaya, elin adamı da ya da girdi mi o ailede, evlilikte pat diye hanım köylü oluyorsun ya da bey köylü oluyorsun.
Ama olmalı ya. Doğru. Bak Arto yurda ne diyor biliyor musun?
Abi
Asmalı konağa kadar diyor Özcan Deniz limitli para kazanırdı diyor.
Abimin dönüm noktası Asmalı Konak'tır diyor.
Evet.
Ama biz, ben ve bütün kardeşler ömür boyu diyor minimum maaşlarla çalıştık. Biz abimden hiçbir şey istemedik. Asmalı Konak'tan sonra abim tüm sülaleye bakmaya başladı ve biz abimin her zaman yanında olduk. Gel gel, git git, bunu yap bunu yap. Biz böyle olduk. Onlar bizim atamız. Bakın diyor Sinem Hanım ağlıyor. Çok kötü ağladı. Ben de ağladım. O kadar sinirim bozuldu.
Evet.
Diyor ki biz diyor Özcan abimin yanında, Ercan abimin yanında bacak bacak üstüne atmayız.
Aynen.
Küfürlü konuşmayız. Biz böyle bir aileydik diyor. Ben geldim bak Arto bu çok acı. Kadriye Hanım'a ev tutmuşlar Aydın'da. Tamam mı? Mal sahibi Özcan Deniz'in annesi olduğunu duyunca ev sahibi gelip çıkartmak istemiş Kadriye Hanım'ı.
Şaka mı yapıyorsun?
Ya buna çok üzüldüm ben. Çünkü reddettim ailemi diyor ya Özcan Deniz.
Niye?
Ev sahibi güvenememiş.
Ha, parayı alamaz diye.
Heh, anlatabildim mi?
Ay.
Sonra Yurdan'ın eşi devreye girmiş. Şimdi sen koskoca Özcan Deniz'sin ki seni çok seviyoruz ayrı. Senin annenin Aydın'da ne işi var? Sen anneni atamazsın. Bak abinle kavga edebilirsin değil mi? Her şey olabilir ama anneni atamazsın. Annene ayda yirmi bin T L gönderemezsin. Olmaz ya.
Ya bu gerçek mi ya? Ben hala bunu anlamak istiyorum ya.
Gerçek. Gerçek, bunu kaç kere söylediler, konuştular.
Yani evet ya bu...
Bir de para peşinde değiliz diyor Yurda. Ne olur Ercan abim ferahlasın, üç tane çocuğu var.
Du-
Tüm kanalları kapatıldı diyor.
Duydun mu Kadriye Hanım'ı? Balkona geçip diyor tek başına ağlıyor diyor Ercan için.
E ağlamaz mı? Kardeş kardeşi bıçaklamış, dönmüş yine kucaklamış diye bir söz vardır.
Aynen. Aynen.
Bu kadar dip dibe bir aile ve Özcan, bak ben en çok neye üzülüyorum? Ya Allah aşkına Özcan Deniz kendine gel. Alişan'a bak, Alişan'a bak, gencecik kardeşini toprağa koydu.
Ay.
Aslan gibi bütün yeğenlerinin arkasında duruyor.
Ay. Ali, Alişan muhteşem ya.
Ya olmaz olur mu?
Ha onlarda da olmadı mı? Bir sürü çalkantı olmadı mı?
Olmaz olur mu?
Gelinle ayrı, anneyle ayrı, gelen gelinle ayrı.
Onu diyorum. Ama dengeyi kurdu. Ya Özcan Deniz gibi bir adam.
Evet ama kuruldu.
Yani biz onu böyle görüyoruz.
Ve bir
Sen anneni mağdur edemezsin.
ve bir şey değil mi? O da onunki de basının önünde oldu her şey.
Ya lütfen barışın. Aklıma kim geldi en son diyeceksin?
Kim?
Türkan Şerbetçi. Türkan ablaya sesleniyorum.
Evet.
Türkan ablanın mekanında çıkıyor Özcan Deniz.
Evet, aynen öyle.
Allah aşkına Türkan abla, bugün yayından sonra da arayacağım. İkisini al oturt konuştur. Bu kadın bakın ölürse Özcan Deniz, Ercan Deniz ve kızlar, annenizin mezarına gitmeye yüzünüz yok. İnsanlar sizi linç edecekler. Özcan bugün sold out oluyorsun. Yarın bir dizi film yapsa Türk halkı etkilenmeyecek mi bu durumdan sence?
Etkilenecek.
Biz artık Özcan Deniz'i nasıl görmeye başladık?
Etkilenecek. Etkilenecek. E zaten aslında o yüzden de bu avukattan gelen şeyler de e, baktı ki çünkü iyi yorumlar yok.
Sen annene bak yirmi bin lira ne, o bilmem ne, aileni para için sattın, aileni bir kızı uğruna sattın. E bir sürü yorumlar geliyordur. Gelmez olur mu ya?
Arto bir de e, Özcan Deniz'in amcası ve Ercan Deniz Özcan Deniz'in evine gitmiş. Hani diyorsun ya sen bir aile büyüğünüz yok mu diye.
Evet. Evet.
Amcayla gitmişler. Samar içeri aldırtmamış.
Aa.
Yani ortak yol bulmaya çalışıyor Ercan Deniz aslında. Diyor ki gel senle oturalım. Yargıyı bekleyene kadar, yargı bize bu şeyleri dağıtana kadar çok zaman geçiyor. Benim üç tane çocuğum var diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Özcan Deniz o vereceği bir villanın peşinde mi sence o zaman?
Hayır. Bence değil.
Sence değil.
İnada bindirdi. İnada bindirdi. Çünkü onu da bence Özcan'ın cephesinde de Özcan'ı çok gaza getirenler var. Ama gaza gelmeyin. Bence Özcan'ın yapması gereken şey ne biliyor musun? Aydın'a gitmek, annesinin evine. Annesinin evine gidip annesiyle oturup tüm taşları yerine koymak bence.
Ya da annesini alıp buraya getirip güzel bir şekilde kendi evinde değil. Herkesin evi kendine ait olmalı.
Yeni bir ev tutulsun kadına.
Evet, yeni bir ev tutulabilir.
Kadın yakacağım diyor. Bak çok ağlıyor yurda. Diyor ki Sinem Hanım iş çok başka yerlere gidecek.
Hayatım el kızı, el kızı, el adamı girdi mi olaya işte böyle dağılırsın.
Aile faciası. Ya el kızı da bu kadar yapamaz ki ya.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Önce onunla başlar. E sende duruş yoksa, sende bir şekilde e, dominantlık yoksa işte, ama zaten diyorlar ki Özcan arabayı çalıştıramaz diyorlar tek başına.
Aileni koruyamıyorsan.
Demek ki Samar ona şu anda çok iyi bir e, asiste ediyor ve çok iyi bir asistanlık yapıyor. Her şeyini e, kolacan ediyor ve öbür tarafa ihtiyacı olmamaya başlıyor demek ki olayda.
Hmm. Yani şimdi şöyle bir şey var. Burada anne diyor ki ne olur benim oğullarım barışsın.
Evet.
Kızlarım, gelinlerim, siz diyor yarın öbür gün Özcan'a ya da Ercan'a bir şey olsa tapuya gideceksiniz.
Yalvarıyor.
Doğru mu?
Aynen. <laughs> Aynen.
Doğru mu?
Evet, doğru.
Heh. Olan kadına olacak.
Hepsi tapuya gidecek. Hepsi tapuya gidecek.
Peki bunlar bunu bir şey yapamıyor mu? Yani kafalarına koyamıyorlar mı? Bu kadar gözleri mi karardı?
Koyuyorlar ama şu anda feci bir hırs var ortada. Bak burada toparlayıcı Samar olabilirdi diyorum sana. Ama o da yaklaşmıyor olaya. E işte ben daha önce denedim. Denedin, tamam denedin. Bir daha dene. Ya bir daha dene. Ama sen denedin de ne oldu? Sen Kadriye Hanım gittiğinde akrabalarını, abini, yengeni bilmem neyi kadının odasına sokup selfie çekmişsin. Resim atmışsın. Yani bu doğru bir şey mi ya?
Ya hiç mi senin anan baban demiyor kızım ya biraz aracı ol, barışsınlar. Tamam eve girmesinler. Girmesinler de hakikaten. Herkesin özel alanı özel alandır. Artık evlenmiş. O karısı birinci ailesi.
Ya tamam, ona bir şey demiyor ki zaten bu insanlar da.
Evet.
Özcan mutlu olsun Samar'la. Yani Özcan Deniz mutlu olsun. Ama ailesini de bu duruma getirmesi hoş değil. Ben hiç yakıştıramıyorum. Türk toplumunun, Özcan Deniz'e sesleniyorum. Gözümüzde büyüttüğümüz bir Özcan var bizim.
Aynen.
Yani Türk erkeği rol modeli.
Büyüttüğümüz ve çok beğendiğimiz, rol model olarak da çok pozitif olarak sevdiğimiz bir adam var yani.
Şimdi neden üç kuruş para için biz bu adamı bu şekilde konuşalım?
Ya koca kadını, ananı ya anan, anan bu senin. Bir odalı ev bulamadın mı? Bir odalı, iki odalı bir eve sığdıramadın mı burada ya?
Koca İstanbul'da.
Koca İstanbul'da ta Aydın'a gönderdin. Elin adamlarının sonuçta bir evinde kim bilir ne şekilde kadın isyan içinde ya.
Damadının yanına mı yakışır Özcan Deniz'in annesi?
Aa, hiç kimsenin yanına yakışmaz.
Allah aşkına ya.
Tabii ki damadının yanına yakışır da ama normalde olmaz. Ya kendi evinde, kendi evi olur, kendi e, harcırahı olur, bir şeyi olur. Sen Özcan Deniz'sin ya. Her konserin iki milyon, üç milyondan başlıyor T L olarak. Her reklamın on on beş milyon dolar, liradan başlıyor. Yani birkaç milyon dolardan başlıyor belki de reklamın.
Bu arada Ercan Bey yazıyor. E, ben diyor üç dört senedir yokum diyor zaten.
Evet.
Benim zamanımda vergi borcu yoktu. Kaçak göçek yoktu. Melek ile Özcan arasında yapılan usulsüzlükler yüzünden böyle oldu. Benim diyoruz ya biz şimdi sen vardın diye.
Evet, evet, evet.
Ben yoktum diyor. O ortaklığı Melek'ten alan ortalığı diyor.
Ha burada,
Melek'ten alınan imzalar karıştırdı diyor. Evlerde benim çocuklarımın geleceği var. Bana diyor. Şimdi bak diyor ki adam dört yıldır yoktum ve dört yılda ortalık karıştı.
evet bu Ercan Deniz'in şu andaki bize cevap verdiği, şu anda sineme geliyor yazılar.
Şu andaki yazısı. Evet, Uğur bana hepsini gönderiyor. Diyor ki dört yılda bana hem borçları bıraktı hem de mallarıma el koydu diyor. Sen düşün şimdi dört yıl seninle iş yapmadık.
Ay bu sefer adam doğru söylüyor. Diyor ki benim zamanımda sıfır borç bırakıldı diyor ve sıfır borçla ben onu bıraktım diyor. Daha doğrusu ne vergi borcu bıraktım ne bilmem ne diyor. Doğru anlıyorum.
Melek de şirketin içine fatura kesmeden, şirkete para girmeden Özcan'a vermiş. Bu da büyük bir suçtur diyor. Yani aslında Ercan Deniz her şeyi ispatlı bir şekilde anlatıyor, anlıyor musun? Dört yıldır ben yokum. Diyor ki adam benim üç tane çocuğum var. Bunlar okula başlayacak. Bu ev benim hakkım. Ya satacağım ya kiraya vereceğim. Uzaklaştırma aldırıp beni eve sokmadıkları zaman siteye diyor ne satabiliyorum ne kiraya verebiliyorum. Ben ne yapayım diyor o zaman şimdi.
Ya Özcan Deniz ya, ya bir şey söyleyeceğim. Bu Düşmanın da düşmanı bile olsa bu senin abin, ona bile bir tolerans tanırsın. Seni otuz yıldır, doğru veya yanlış, otuz yıldır senin Özcan Deniz olmanda en büyük katkı kimin? Benim değil herhalde.
Bravo. Ve Yurda diyor ki ve Arto Yurda diyor ki dokuz yaşında bize babalık yaptı diyor Ercan.
Samar'ın herhalde hiç değil. Sinem'in de değil. Yani, tabii biliyorsun yani daha çok hani köy odaklı dediğimiz, eski usul dediğimiz olaylarda büyük baba niteliği taşır.
Tabii.
Baba rolünü taşır. Ve nitekim de bunu herkes söylüyor, hepsi de söylüyor. Bizim babamız gibiydi diyor. Yani Özcan'a da bakmıştır diyor, kız kardeşlerine de bakmıştır diyor. Bakabildiği kadar. Elinde ne varsa ona göre bakmıştır. Bak, her şey yanlış yapmış olabilir, kalleş de olabilir. Ama ne olursa olsun ya bir ev bu adamın hakkı değil mi ya? Adamın hakkı. Samar'ın falan hakkı değil ya. Bırak Allah aşkına ya. Değil kardeşim. Bak benim Samar'a karşı bir düşmanlığım da yok bu arada.
Ya niye olsun ki biz Samar'ı nereden tanırız?
Ama ha aynen. Ve hep dedim ki
Samar'ı biz Özcan Deniz'in karısı. Samar kim ki biz Samar'ı konuşalım?
ay, ve ben ben dedim ki bir de bu arada bak Özcan'ı mutlu ediyor. Hiç çok güzel. Hiç kimse karışmasın da dedim. Ya ben bunu da dedim. Diyorum da. Ama burada başka bir hakkaniyet var ya. Burada başka bir kesilmesi gereken başka bir e, ne derler ona kesilir bir şey.
Pa- hmm.
Anladın mı? Bir karar, bir şey var.
Evet, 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 evet.
Yani bunu dediğin gibi artık Şeyhmus Bey mi, Türkan Hanım mı? Orada yani bir aynen birisi.
Biri yani Özcan'ın iş yaptığı biri en azından. Çünkü ailesini evine sokmuyor Özcan Deniz. Dayısı da gitmiş. Dayısını da sokmamış. Zaten iki büyüğümüz var diyorlar. Bu arada dedim ki çok iyi aile dostlarınız vardır. Hatırı hani sayılamayacak üst düzey. Onların hiçbiri karışmak istemiyor. Cephe aldılar Özcan'a diyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence bu olayı kullanıp o evi de vermek istemiyor Özcan Deniz.
Öyle mi diyorsun?
Bence bonkör falan değil.
Peki ben sana bir şey soracağım.
Bu tip insanlar bu tip yerden geldiğinde çok bonkör olmuyorlar aslında.
Peki ben sana bir şey soracağım. Koskoca Özcan Deniz'sin. Kendini bu şekilde aşağı çekmek, aileni bu şekilde mağdur etmek her ne olursa olsun yakışıyor mu?
Asla yakışmıyor. Ya biz bu kadar eleştirdiğimiz adam, yere göğe yeri geldiğinde neler yaptığımız adam, ama sanatına zaten saygımız sonsuzdu. İbrahim Tatlıses'ten hiçbir rol model olarak bakmıyorsun, etmiyorsun. Herkese elinden gelen, hastayken de, sağlıklıyken de elinden gelen bir sürü şeyi yaptı. Yanlış şeyler yaptı mı? Tabii ki yaptı. Ama paylaştı mı? Paylaştı. Ev mi? Verdi mi? Verdi.
Tabii canım.
Karşında neler yaptı?
İbrahim Tatlıses'in başına neler geldi ailesi.
Neler geldi?
Oteli mahvettiler, şirketi mahvettiler, her yeri mahvettiler. Yine de İbrahim Tatlıses sustu. Yine de herkesin payını verdi. Kim mağdur İbrahim Tatlıses'in ailesinde? Ya da İbrahim Tatlıses'in annesi mağdur olabilir miydi ya?
Neredeyse
Ben İstanbul'da bir sarayda yaşıyorken benim annem Aydın'da oturamaz.
hiç.
Oturamaz.
Ay oturuyorsa da ya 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 otur da oturabilir.
Yanı başımda oturturum, yine oturtmam yani.
Ay, Türkiye'mizin her yeri güzel. Orada da oturabilir.
Oturuyorsa da güzel şartlarda oturur.
Şu ha aynen.
Ev alırım, oturturum. Kirasını beş yıllık öderim. Bu arada